Çağımızın en çok ve en hızlı gelişme gösteren spor dalı olan e-sporu federasyon olarak çok önemsiyoruz. E-futbol dünyada milyonlarca oyuncu ve izleyici kitlesine ulaşan bir spor dalı haline geldi. Bu sayı her geçen gün artıyor. Aynı zamanda ekonomik olarak da çok büyük bir hacme sahip olmaya başladı. Türkiye Futbol Federasyonu olarak e-futbolda amacımız hem Türk milli takımımızın hem de kulüp takımlarımızın elit ülkeler arasında yer almasını sağlamak. E-spor alanında yaşanan bu heyecanı bu yıl Süper Lig'e de taşıdık. Türkiye Futbol Federasyonu olarak Türkiye'de bir ilki gerçekleştirerek Süper Lig kulüplerimizin e-spor takımlarından oluşan e-Süper Lig'i kurduk. Deprem felaketi nedeniyle ligden çekilmek zorunda kalan Gaziantep FK ve Hatay kulüplerimiz dışındaki 17 kulübümüzün takımlarının mücadele ettiği Türkiye'nin ilk e-Süper Ligi 15 Mart'ta oynanan ilk hafta karşılaşmalarıyla başladı. Böylece e-Süper Lig, dünyanın en popüler video futbol oyunu olan FIFA serisinin en son versiyonu FIFA 2023 üzerinden oynanan 20 resmi liginden bir tanesi olmuş oldu. Öte yandan e-Süper Lig'de 31 Mayıs tarihinde belli olacak olan ligimizin şampiyonu ve ikincisi 13-14 Haziran tarihleri arasında oynanacak FIFA 23 Global Series play-in'lerine katılmaya hak kazanacak. Bugün burada imzalayacağımız sponsorluk anlaşması ile Türk Telekom e-Süper Lig'in isim sponsoru ve resmi yayıncısı oldu. Nisan-Mayıs 2023 ve Kasım-Mayıs 2024 sezonlarında tüm maçlar Türk Telekom'un TV platformu Tivibu'daki TV Spor kanallarından canlı olarak yayınlanacak. Ayrıca Türk Telekom işbirliğimiz süresince hem nakdi hem de tanıtım ve altyapı desteği sağlayacak.
Türk Telekom'la güçlerimizi birleştirdik. İnşallah e-Süper Lig'i çok daha güçlü hale getireceğiz. Türk Telekom yetkilileri ve tüm çalışanlarına, başta Sayın Ümit Önal olmak üzere bütün verdiği destekler için çok teşekkür ediyorum. Ve bu anlaşmanın e-Süper Lig'imiz için hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Uzun yıllardır Türk futbolunun en büyük destekçilerinden biri olduk bildiğiniz gibi. Hepinizin yakından bildiği üzere Türkiye'nin ilk stadyum hakkı anlaşmasını gerçekleştirdik. Yıllardır spora ve futbola yatırım yapan bir marka olarak akıllı stadyum projeleri, VAR sistemi ve taraftar paketleri yine bizim ilklere imza attığımız projelerdi. Nitekim 2018 yılında Türkiye Futbol Federasyonu'nun VAR sistemini dünya ile eş zamanlı olarak Türk futboluna sunmamızda yine Türkiye Futbol Federasyonu ile olan uzun soluklu işbirliğimizin en somut örneği olarak ortaya çıktı. O tarihten sonra da yine farklı teknolojik çözümlerimizde pek çok projede Türk futboluna desteğimizi sürdürmeye devam ettirdiğimizin de altını çizmek istiyorum. Bu kapsamda önümüzdeki dönemde yine kurumsal sosyal sorumluluk çalışmalarımızı sporla entegre edecek yeni projelerle de sizlerle beraber olacağız. Spora birçok alanda destek gösterirken teknoloji ve dijitalleşmedeki tecrübemiz de bize yeni yeni kapılar, yeni yeni alanlar açıyor. Türkiye'nin dijital dönüşümünün lideri Türk Telekom olarak oyun konusunda farkındalık sahibi ve bu alanda önemli çalışmalar gerçekleştirmiş bir kurumuz. Teknoloji ve dijital dönüşümdeki bilgi birikimimizle oyun dünyasının beklentilerine ve ihtiyaçlarına katkı sağlayacak ürün ve hizmetler de geliştirmeye devam ediyoruz. Bugün burada bu öncü rolümüzün verdiği sorumlulukla spor ve oyun ekosisteminin teknolojinin ayrıcalıklarıyla harmanladık ve bu alandaki deneyimimizi de futbolun en değerli markası olan Süper Toto Süper Lig'deki 17 takımın yer aldığı e-Süper Lig'e adımızı vererek taçlandırdık. Bu yıl Türkiye Futbol Federasyonu tarafından düzenlenen, ilk kez düzenlenen e-Süper Lig'in isim sponsoru ve resmi yayıncısı olmaktan duyduğumuz mutluluğu sizlere ifade etmek istiyorum. Söz konusu işbirliğiyle Bu heyecan dolu lige ismimizi verirken aynı zamanda sizlere e-Süper Lig'deki bütün karşılaşmaları sadece Türk Telekom'un dijital TV platformu olan TVBU'daki TVBU Spor kanallarından canlı olarak izleme imkanı da sunmuş olacağız. Değerli konuklar, yeni nesil teknolojilerin hızlı gelişimi en çok da taraftar kitlesine sahip futbolun teknolojiyi en fazla kullanan spor dalı olmasını da bir taraftan sağladı. İlk zamanlar top çizgiyi geçti mi geçmedi mi sorusu karşısında analiz için kullanılan teknoloji bugün artık futbolu parmaklarımızın ucuna taşıdı. Futbol, e-futbolla yeni bir soluk kazanırken biz de bu alanın parçası olmaktan büyük bir heyecan duyuyoruz. Türk Telekom olarak bu ekosistemi büyütecek yeni projelerle de daha da işin içerisinde var olmaya devam edeceğiz. Bu vesileyle Türk Telekom e-Süper Lig'deki tüm takımlarımıza da başarılar diliyorum. Bizi dinlediğiniz için ve sabrınız için ayrıca çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Şöyle şey yapalım.
Hayırlı olsun başkanım.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz başkanım.
Müsaade edelim. Oturabilir miyiz arkadaşlar? Tamam. Pardon. Başkanım buradayız.
Dağılmadan değerli konuklarımızla hep beraber fotoğraf alabilir miyiz? Hep beraber. Olur olur.